Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. İlerleyen süreçlerde Mobile Legends oyununda neler olup bitecek tüm detaylarıyla bu videoda sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok güzel haberlerim var. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. İlk olarak Transformers haberlerini vermek istiyorum ve oyunumuzun Megi Chess alanından başlamak istiyorum. Megi Chess alanına Kaboom kahramanı gelmişti. Yakın zamanda biliyorsunuz bu kahramana Optimus Prime kostümü geliyor. Epic kostüm, yani Megi Chess alanına geliyor. Bunun bilgisini vermek istiyorum sizlere.
Gen 6 Defense Bot Kaboom. Gen 6 Defense Bot Kaboom, ready to deploy. Data collected. Kaboom will keep it up. There's only so much Kaboom can do. Data collected. Kaboom will keep it up.
Şimdi geçelim diğer haberlerimize. X-Borg ve Granger kahramanlarının gelecek olan Transformers kostümlerinin görüntüsü, ses efekti ve arka planlarını göreceksiniz. Hızlı bir şekilde onları izleyin, sonra devam edelim haberlerimize.
Bumblebee reporting for duty.
Experience the euphony of suffering.
I am Megatron.
X-Borg ve Granger kahramanlarının Transformers kostümleri için saklı heykeller de oluştu. Şimdi ekrana onları yansıtıyorum. Canlı canlı izleyelim ama şunu unutmayın, bu saklı heykeller tam oturmamış. Evet, Transformers'la ilgili haberlerim bu şekildeydi. Şimdi diğer haberlerimize geçelim. Şimdi sizlere farklı bir konu hakkında bilgi vereceğim. Ekranda bir görsel görüyorsunuz. En baştaki Alus kahramanın normal kostümün ismi ve görüntüsü. Ortadaki spesyal olan Mia kahramanı ile ilgili bir spesyal kostüm gelecek. Onun görseli. Diğeri de arkadaşlar Barat yıldız üyeli kostümüyle alakalı. İlerleyen süreçlerde bu konularla ilgili sizlere farklı bilgiler vereceğim.
Oyunumuza 114. kahraman olarak ekranda görselini görmüş olduğunuz kahraman gelecek. Kahraman büyücü ya da savaşçı rolünde olacak ki ağırlıklı savaşçı rolünde olacak. Test sunucusuna gelir gelmez kahramanla ilgili bilgileri sizlere vereceğim. Orijinal sunuculara yeni gelen Nathan kahramanı ile ilgili kostüm anketi var. Ekrana yansıtmış olduğum kostümlerden birisi kahramanımıza elit ya da spesyal olarak gelecek. Sıradaki haberim oyunumuzun unuttuğu kahramanlardan bir tanesi olan Zax'la ilgili. Kahramanımızla ilgili kostüm anketi vardı. Part 1 kostüm anketi ekranda gördüğünüz gibiydi. Bu 3 kostümden birisi kahramanımıza gelecekti. Sonrasında bu kostüm anketinin part 2'si yayınlandı ve bu iki kostümden bir tanesi kahramanımıza gelecekti. Ve kazanan kostüm şu an ekrana yansıtmış olduğum kostüm oldu. Bu kostümle ilgili de yenileme yapıldı arkadaşlar. Onu da ekrana yansıtıyorum, görüyorsunuz. Bu kostüm kahramanımıza ilerleyen süreçlerde gelecek ama part 2'deki diğer kostüm, şu an ekrana yansıtmış olduğum kostüm de kahramanımıza gelecek ama sonradan gelecek arkadaşlar. Sıradaki haberim CYC kahramanı ile ilgili. Kahramanımıza yeni kostüm gelecek. Hatta bu kostümün anketini aylar önceden sizlere yapmıştım. Artık kostümün nasıl geleceği kesinleşti. Ekran görselinden de sizler anlamışsınızdır. CYC yeni kostümü Cadılar Bayramı kostümü olarak karşımıza çıkacak. İlerleyen zamanlarda etkinlikle ilgili detaylar olunca muhakkak sizlerle paylaşırım. En son gelen Cadılar Bayramı kostümünü etkinlikten ücretsiz almıştık. Bakalım CYC'yi ücretsiz alabileceğiz mi? Megi Chess alanına yeni komutan gelecekti. Bunun için anket yapılmıştı. Ekrandaki görselleri görüyorsunuz. Anketler bu komutanlar üzerinden yapılıyordu. Anket sonucu kazanan komutan bu oldu. Yakın zamanda Megi Chess alanına bu şekilde komutan gelecek. Mobile Legends oyunu çok yakında şahane bir haritayla birlikte savaş alanında savaşan oyuncularına hem görsellik olarak hem de hikaye olarak muhteşem bir harita sunmayı planlıyor. Haritanın içerisinde ormanda gezerken duyduğunuz böcek seslerinden tutun diğer detaylara kadar sanki savaş içerisindeymiş gibi her şeyi göreceksiniz, yaşayacaksınız. Amaç bu ve bunun için çalışmalar devam ediyor. Şu anda ana kulelerin görüntüsüyle alakalı bir oylama yapılıyor. O oylama da bu şekilde. Sıradaki haberim ekrandaki görselden gördüğünüz gibi Star Wars ve Ödül Avcısı etkinliği ile alakalı. Biliyorsunuz yakın zamanda bu etkinliklerle ilgili görevleri tamamlayıp ücretsiz çevirme hakları elde etmiştik. Bu haklarla da çevirmeler yapıp kostümler almıştık. Birçok kişi soruyor, birçok söylenti var. Bu etkinliğin 31'inde gelme ihtimali var mı yok mu? Bununla ilgili bir şeyler açıklayacağım. Sosyal medya paylaşımlarına baktığımız zaman gerçekten de arkadaşlar 31 Temmuz ve 2 Ağustos tarihleri arasında etkinlik tekrar gelecek. Görevleri tamamlayarak ücretsiz çevirme haklarını elde edebileceğimiz etkinlik tekrar gelecek. Eğer puanlarınız varsa biraz bekletin, son ana kadar bekletin, öyle kullanın. Let's Say etkinliği için, yani ödül avcısı etkinliği için tekrar ücretsiz çevirme gelecek mi? Yani Türkiye için diyelim daha doğrusu. Bununla ilgili kesin bir detay yok. Gelebilir de gelmeyebilir de ama Star Wars için %90 31'inde ücretsiz çevirme hakları olacak. Bunu takip etmeyi unutmayın. Açılışı Transformers'la yapmıştık. Kapanışı da Transformers'la yapalım. Çok güzel haberlerim var. Çok güzel detaylar var. Mobile Legends oyunu Transformers etkinliğinin tasarımını neredeyse bitirdi diyebiliriz. Ben konuşurken ekranda görselleri de görüyor olacaksınız. Ekranda yine her zamanki etkinliklerde olduğu gibi bir çevirme algoritması olacak. Hatta etkinlikte bingo algoritması da olabilir arkadaşlar. Tıpkı KOF kostümlerinde bingo yapıyorduk ya. Transformers kostümlerinde de bingo yapınca Transformers kostümünü alabileceğimiz bir etkinlikte olabilir. Ya da Star Wars etkinliğindeki dönme algoritmasını hatırlarsanız o etkinlikteki dönme algoritması bu etkinlikte de olabilir. Transformers etkinliğinde de olabilir. Etkinlikle ilgili birçok sorular var. Arkadaşlar soruyorlar. Diyorlar ki işte serisi gelecek mi? Devamı gelecek mi? Evet arkadaşlar, farklı kahramanlar için de etkinlik gelecek. Helcurt için kostüm gelecek. Diğer hero'lar için kostümler gelecek. Tıpkı KOF'ta olduğu gibi bunun da Part 2'si gelecek. Hatta KOF'un bile Part 3'ü gelecek arkadaşlar. Böyle düşünün. Transformers kostümlerinin Part 2'si gelecek. Bunu belirteyim burada. Zaten bu konuyla ilgili görselleri de ekrana yansıttım ben konuşurken. Neyin ne olduğunu gördünüz. Az çok anlamışsınızdır. Bir sayı tutturma, sayı algoritması gibi bir şeyler olacak ama henüz detay olmadığı için tam nette konuşmak istemiyorum. Yakında etkinlik test sunucularına gelir. Orada uygulama olarak çekip etkinliği sizlere anlatırım. Şimdilik etkinlikle ilgili söyleyeceklerim bu şekilde ama görsellerine bakacak olursak güzel bir etkinlik bizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Mobile Legends ile ilgili güncel haberleri elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım bilgiler hoşunuza gitmiştir. Emeğin karşılığı olarak videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.